Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Hunt Group nasıl oluşturacağız onu yapacağız birlikte sizinle. Hunt Group nedir? Bir tane pilot numara belirleriz arkadaşlar. Atıyorum 1300 yaparız biraz sonra. Bu 1300 numaralı grubun içine helpdesk'i veya satıştaki arkadaşları 3 numarayı, 4 numarayı, 5 numarayı içine ekleriz. 1300 arandığı zaman ilk numara çalar. Ondan sonra gruptaki ikinci numara çalar. Üçüncü kişi aradığı zaman üçüncü kişi çalar. 4 kişi varsa dördüncü kişi çalar. Eğer bütün telefonlar da meşgulse 5. arayanı istersek meşgule de alabilirsiniz. İsterseniz 5. kişiye bekletme müziği ve anons da verdirebilirsiniz. Route Hunt'ın altına geliyoruz Call Routing'de. Önce bir line group oluşturacağız. Numaralarımızı belirleyeceğiz buradan. Add new diyelim. Helpdesk line grubu olsun. Birinci telefon cevap vermedi. İkinci telefon 10 saniye sonra çalacak. Buradan onu ayarlıyoruz. Buradan telefonların nasıl dağıtılacağını ayarlıyoruz. Distribution algoritma. Biz şimdi numaraları sıralayalım. Bizim grubumuzda 1001 ilk sırada, 1050 ikinci sırada. Telefonu ilk çaldığı zaman 1001 çalacak. Sonra 1050 çalacak. Eğer bunu seçersek mesela ilk çağrı geldi 1001 çaldı. Aradan bir zaman geçtikten sonra gelen ilk çağrı bu sefer 1050'de çalar. Dönerek çalar. Bunu seçerseniz telefonların ikisi aynı anda çalar. Bunu da seçerseniz mesela diyelim bugün 1001 3 kere de telefona cevap verdi. 1050 2 defa telefona cevap verdi. O zaman burada 1050'yi çaldırır bir sonraki çalışta. Telefona kim daha az cevap verdiyse onu çaldırır. Biz üstten alta diyelim. Save diyelim. Şimdi Call Routing'in altına gelelim yine tekrar. Oradan bir list seçelim. Oluşturduğumuz grubu şimdi bu listin içine atacağız. Helpdesk Hunt List diyoruz. Böyle kısaltma yapıyoruz. Call Manager grubumuzu seçiyoruz. Enable this hunt diyoruz. Save diyoruz. Şimdi buradan da line grubumuzu seçeceğiz. Line grubumuzu seçtik. Listemizin içine attık. Save dedik. Apply dedik. Şimdi gelin bir de pilot numarası oluşturalım. Add new diyelim. 1300 olsun. Buradan listemizi seçelim. Listemizin içinde ne vardı? Helpdesk line grubu vardı. Line grubun içinde ne vardı? 1001 ve 1050 vardı. 1001 üstte, 1050 altta. Buradan da grubun cevap vermediği zaman başka bir gruba veya başka bir aboneye yönlendirebilirsiniz. Buradan da meşgulken yönlendirebilirsiniz. Bu kısımda da grubumuzda bizim 1001 ve 1050 var. İkisi de meşgulse beklemeye alsın ve müzik dinletsin. Bunun ayarını yaptık. Save dedik. Şimdi müziği dinletirken bir de anons verdirebiliriz. Oraya gelelim bir. Music on hold audio source. Buradan find diyoruz. İki kişi meşgulken üçüncü kişi aradığı zaman çalacak müziğimizin içine geldik. Şimdi denemelerimizi yapalım. Şimdi buradan bir 1300 arayalım.
Şimdi birinci çağrımız 1001 çaldı. 1300 aradık. İlk sırada 1001 olduğu için 1001 çaldı. Onu ben açayım. Telekom hattından da 555 1300 arayayım. O da 1050 edecek. O da 1050 çaldı. Şimdi onu da açıyorum. Şimdi ikisi de telefonları meşgul. Şuradan diğer telefonumu açayım. Şimdi 1300 arayalım.
Aradığınız için teşekkür ederiz. Aramanızı bir sonraki uygun temsilciye aktarırken lütfen bekleyin. Şu anda bütün temsilcilerimiz diğer arayanlara hizmet veriyor. Aramanız bizim için çok önemli. Lütfen hattan ayrılmayın. Arama sırasına göre aramanız işleme alınacaktır.
Bu okunan mesajı şuradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Welcome Greeting Sample. Normalde default'ta not select'tir. Ben daha önce ayarlamışım. Bunu seçtiğiniz zaman biraz önceki mesaj okunur. 30 saniye bekleyecek. 30 saniye bekledikten sonra da bekleme mesajını verecek. Onu da versin bir.
Şu anda bütün temsilcilerimiz diğer arayanlara hizmet veriyor.
Ben şimdi telefonun birini kapatıyorum.
Aramanız bizim
Telefonu birini kapattım. Direkt çaldı. Diğer telefonları da kapatalım. Normalde default'ta burası böyledir. Siz buradan welcome'ı seçiyorsunuz. Bunu bu şekilde bırakalım bir ne olduğunu görelim. Buradan da beklemeyi seçeriz. Anonsu Türkçe yapsın. Save diyelim. Şimdi 1300 arayalım.
Aradığınız için teşekkür ederiz. Aramanızı bir sonraki uygun temsilciye aktarırken lütfen bekleyin.
Şimdi bu niye böyle oldu? Direkt siz 1300 aradınız. Telefonlar meşgul de değil. Direkt size hoş geldin mesajı verdi. O buradan kaynaklanıyor. Önce ilk mesajı veriyor. Ondan sonra telefonu çaldırıyor. Ama biz bunu seçiyoruz. Tabi bu tercih meselesi. Save diyoruz. Buradan 1300 aradığımız zaman direkt telefon çalıyor. Bu mesaj ayarlarını da buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Hunt Group yapma olayı böyle bir şey arkadaşlar. Gruplarınızı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Satış grubu oluşturabilirsiniz. Pazarlama grubu oluşturabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.